Aman söyle. İnsanlar gelmeye başladı mı? Hmm.
Tıpkı melekler gibi güzelsin hayatım. Bu güzelliği herkesin görmesini isterdim. Muhteşem oldun canım. Göz kamaştırıyorsun. Hadi.
Bir dakika kızlar, bir dakika. Acelenizle böyle kim kaçıyor? Nikah kıyacak kişiyi ben tanıyorum zaten.
Ama anne, köy halkı gelmek üzeredir. Geç kalmayalım sonra. Ya trafik varsa?
Tabii tabii. Tanrı gökten bir sürü araba indirip trafik mi yaratacak? Hiç böyle bir şey duymuş muydun? <laughs> Ah, ne kadar güzel görünüyor. Sence de öyle değil mi? İnsanları bırak, meleklerin bile nazarı değebilir. Dur.
Paro hadi. <laughs> Gitme vakti geldi. Çıkalım.
Oo! Olamaz, yırtıldı. Ha, ne yapacağız şimdi?
Bir şey olmaz anne. Zaten öyle çok fazla yırtılmamış.
Hayır hayır. Delirdin galiba. İnsanlar fark ederse ne söyler? Paro düğününde yırtık gelinlik mi giymiş diyecekler. Hayır hayır. Olmaz öyle şey. Uğursuzluk getirir. Düğünde her şeyin kusursuz olması lazım. Sen dikişten anlıyorsun değil mi? İki dakikada halledersin. Hadi canım. Çabucak hallediver. İşte bu kadar. Sen burada otur bakalım. Rudra da ölümüyle buluşmaya Panayır'a doğru yola çıksın. Zaten Raja Thakur ondan sonra senin işini de çabucak bitirecek. Oh <laughs> Rudra oğlum, sen şimdiden hazırlanmışsın, ne güzel. Hadi o zaman çıkma vakti. Aa, dışarıda arabalar bekliyor.
Neden? Paro nerede?
Aa, Paro daha hazır değil oğlum. Onun hala biraz daha işi var. Hem gelinle damat düğün yerine birlikte gitmez ki. Bu geleneklere aykırı zaten. Biz Paro, Sümer, Samrat ve Maitri sonra geleceğiz. Aa, hem abi... Abi de burada. Abi eğer senin için de uygunsa Paro seninle gelir, ne dersin? Suneri de çoktan gitti zaten. Yani arabada bol yer var.
Anladık, tamam. Öyle yaparız o zaman. Rudra, sen git oğlum. Ben Parvati'yi de alır gelirim.
Şankar, damadın aracını hazırla. Onu güzelce süslediniz değil mi?
Oğlum en azından bir kez olsun yüzüme bak. Ne zaman sonra sevinç gözyaşları dökmek üzereyim.
Niye seviniyorsun ki? Benim felaketime mi?
Dua edeceğim o yılan kasedeki sütün tamamını içip bitirsin diye oğlum ve bu kez bunu senin iyiliğin için yapsın. Bir kez olsun, hayatında bir kez olsun oğlum bana güzel bir şey söylesin çok istiyorum. Sırf bir kerecik.
Gerçekten dillere destan bir düğün olacak. <laughs> Gelinliği düğünde dikilen ilk gelin sensin. Üstelik de kendin hallettin ama merak etme, artık en ufak bir terslik olmaz.
Gelin hanım, hadi sen de çık. Samrat dışarıda arabada bekliyor. İkiniz de gidin.
İyi ama anne, Paro ne olacak?
Korkma. Evin dışarısı ormanlık alan değil, onu yiyecek canavarlar da yok. Umarım için rahatlamıştır. Hadi.
Tamam.
Paro kızım, sen de bir an önce müstakbel babanın yanına git. Onun hayır duasını alman gerekiyor. Düğünden önce yüzünü görmek isteyecektir. Hadi.
Sizi almaya gelmiştim. Herkes düğün için hazır da.
Peki ya sen? Paro, senin için ne dilememi istersin?
Özgürlük dileyin baba. Özgürlük dileyin.
Tanrı, içindeki tüm korkuları yenecek cesaret versin sana. Özellikle bugün eksik etmesin. Yenilen Rudra ve sen olmayın. İşte seni kutsuyorum. Ömürlük olsun.
Küpelerimi nerede bıraktım acaba? Odamdalar herhalde. Annem hala evde olduğumu bir görürse beni dayaktan öldürür herhalde.
Hadi git.
Abi, senin başlığın nerede? Ben masanın üstüne koymuştum. Bugün sıradan bir gün değil, oğlun evleniyor. Başlığın herkesin gözünü kamaştırmalı. Hadi tak onu. Sen diğer araca binip bizi bekle. Hadi kızım. Hadi. Parvati kızım. Umarım ne yapacağını hatırlıyorsundur. Değil mi Deyvani?
Evet efendim, odayı ateşe vereceğim.
Seni görsün. Ama yüzünü değil. Sadece silüetini. Kızım, abimin yukarıda işi bitmedi. O bizimle arkadan gelecek. Siz gidin. Gidin siz.
Onu neden yalnız yolladın? Anne neden hep kafama vuruyorsun benim?
Neden olacak? Uyuyan beynin uyansın diye. Eğer biri yanında giderse olacaklara tanık olmaz mı? Tek başına gittiği için en son o çıktı diyebiliriz. Yani abimin odasını onun ateşe verdiğinden hiç şüphe olmayacak.
İyi de erkenden orada olmuş olacak.
Hayır. Çünkü şoförü özellikle söyledim. Onu mahsus uzun yoldan götürecek.
Oo.
Oraya ancak herkesten sonra varacak.
Parvati abla odaya ne fırlattı öyle?
Parvati?
Abla? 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 Abla?
Parvati?
Parvati abla ne yaptın? Hemen babama haber vereyim.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamamaktadır. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Bir kere daha deneyeyim.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamamaktadır.
Ah, babama ulaşmam mümkün olmayacak.
Lütfen.
Ne yapacağım ben? Birini arayıp yardım istemem lazım. Böyle olmayacak. Kimse yok mu? Yangın var. Yangın var. Yardım edin.
Kimseyi görüyor musun?
Adamlarımız sivil kıyafetli halka karıştılar. Teşevat bugün bir yere kaçamaz. Tören birazdan başlayacak efendim. Siz yerinize geçin artık. Ben dışarıda bekliyorum. Parvati nerede?
O buraya babamla sonradan gelecek.
Tamam amirim.
Çabuk gelin. Hale bakın, bütün ev yanıyor.
Aa, inanılır gibi değil, yanıyor burası.
Rudra'nın fotoğrafı nerede? Çocukluğundan kalan tek anıydı o. Fotoğraf, fotoğraf, foto. Rudra'nın fotoğrafı, fotoğraf, fotoğraf nerede?
Efendim neden aileye haber vermiyorsunuz?
Çok denedim ama babama bir türlü ulaşamıyorum. Evde kimse yok. Lütfen bir şey yapın.
İçeride kimse var mı peki?
Hayır, kimse yok.
Ah!
Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah!
Hadi ne bakıyorsunuz oradan öyle? Acele edin, çabuk su getirin.
Nerede kaldın?
Bugün oruç tuttuğundan haberim var sultanım. Bir yandan da su bile içmiyorsun. Bunun da farkındayım. Haline bak. Yüzün bir anda zayıfladı sanki. Sabahtan beri hiç kendinde değilsin. Benim bunu fark etmemem mümkün mü? Biraz meyve suyu iç, içim rahat etsin. Hadi lütfen, bari benim için. Hadi sultanım, lütfen geri çevirme. Hem geçen gün bana ne demiştin? Hani istediğim hiçbir şeyi reddetmeyecektin. İç hadi.
Öyle olsun. Sırf senin için.
Teşekkür ederim.
Tamam mı?
Tamam sultanım.
Ama... Ne oluyor bana?
Umarım beni bağışlayabilirsin sultanım.
Ba- ba- bağış mı? Ba- bağışlama?
Sultanım inan ben yaptığım şeyden çok utanıyorum. Çok utanıyorum. Sana olan sevgime inanman için Param Singh Tecavat olarak bilmiyorum ki daha ne yapmam gerekiyor. Ama senden bile daha çok sevdiğim bir şey olduğunu inkar edemem. Ne olduğunu çok iyi biliyorsun, evet. Ailemin onuru ve atalarımın gelenekleri. O yüzden umarım beni affedebilirsin.
Ailemin onuru ve geleneklerin sürmesi adına oğlun Rudra ile birlikte Parvati'yi öldürmekten başka çarem yok. Bunu yapmam çok önemli.
Parvati şimdiye kadar gelmiştir. Diğer herkes burada.
Geldi.
Parvati canım. Parvati. <laughs> Çok güzel oldun.
Babam nerede?
Yenge, siz demiştiniz ki...
Evet, ben de onu bekliyordum. Ama konuştuk, işi daha bitmemiş, geç kalacak. Biz de çıkıp geldik. Onu alması için araba yolladık. Değil mi Sümer?
Aa, evet.
İyi ama anne, Sunehri de burada değil.
Oh, <laughs> Su Nehri arkadaşlarını getirmeye gitti. Birazdan burada olur.
Hadi gidelim.
Ne kadar gergin olduğunu hissedebiliyorum. Resmen titriyorsun. Benimle evlenmek istemiyorsun değil mi? Hala geç değil.
Yüzüne bakıyorum da sen de bayağı gerginsin. Bunu yapmayı sen de istemiyorsun değil mi? Ben de seni uyarıyorum. Hala geç değil.
Peki. Göreceğiz. Senin inancın mı kazanacak, benim gerçeğim mi?
Göreceğiz.
Bana gaz yağıyla başlatılmış gibi geldi. Yangın gaz yağıyla çıkarılmış. Çabuk git kum getir.
Tamam, hemen.
Bay Tecavat, Paro şu anda burada. Gelin, alın götürün.
Çok iyi oldu. Ben de şimdi geldim zaten. Sözümü tutma zamanı geldi biliyorum. Bir sorun yok ya.
Aslında bir sorun var. Rudra Paro'nun yanından hiç ayrılmıyor. Onu bir an bırakmıyor, gölge gibi hep peşinde.
Bugün buraya birlikte evlenmek üzere geldiniz. El açalım ve hep birlikte dua edelim. Tanrı ikinizi ömür boyu bir arada tutsun. Tutun lütfen.
Birbirlerinden nasıl ayıracağız? Paro'yu oradan nasıl uzaklaştırabiliriz?
Telefonu kapatmazsanız bu asla mümkün olmaz zaten. Lütfen artık kapatın da ben de işimi yapabileyim.
Tamam.
Sepetler nerede? Peki silahları ne yaptınız? Görevinizi anladınız mı?
Evet, sepetleri planımıza uygun şekilde dizeceğiz. B S D sahte silahları yakalayacak. Hemen Rudra'ya haber verecekler. O da hemen harekete geçecek. Böylece...
Ve Paro da benim avucumun içine düşmüş olacak. Gidin. Planımı uygulama zamanı. Hadi bakalım.
दिल की धड़कन सुनी।